Sayın Cumhurbaşkanımız ta başından beri söyler, bizler hep sahada olacağız der. Fırsat bulduğumuz süre içerisinde sahada olacağız. Bunu sadece siyasilere de söylemiyor aslında. Yani ta e, devletin işte e, başbakan olarak göreve geldiğinde, o sorumluluğu aldığında hep bunu demiştir. Devletimizin kaymakamlarına da, valilerine de, bakanlarına da e, dikkat ederseniz hep sahada olacağız. Biz yerinde göreceğiz her şeyi.
Evet, evet.
E, netice itibariyle aslında biz e, bir taraftan Ankara'da e, yasama görevini yürütürken en çok e, sahaya dönüş yapan e, bir partinin e, milletvekili olarak e, sahada hep bulunduk. Tabii ki haklı olarak vatandaşımız şunu istiyor. E, yani bir kere ulaşılma noktası var ya, o ulaşılma noktasını çok önemsiyorlar. Çünkü e, insanlarımız en zor hallerinde, yani en zor durumlarında bir siyasetçiye ulaşmak istiyor. E, tıkandığı zaman bir çözüm arıyor. Burada da haliyle bir anda hemen e, cep telefonuna asılıp ulaşmak istiyor. E, tabii ki ben demin de dedim, yirmi beş yıldan beri aynı numarayı kullanıyorum. Bazen de sahada bunu söyledikleri zaman kardeşim ben sana telefon numaramı da söylüyorum. Söylemezsem de zaten bizim telefon numaramızı her taraftan temin edebilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Dolayısıyla biz ulaşılmama gibi bir kişi değiliz, olamayız da. Çünkü statüler değişebilir. Vekil olabilirsiniz, bakan olabilirsiniz. Ama biz sonuçta onun dışında değişen bir şeyimiz yok. Niye ulaşılmasın? Ama ben şunu e, vatandaşlarımıza söylüyorum. Mesela şu an sahada geziyoruz. Sahada gezerken o arada telefonla arayan kardeşlerimiz oluyor. Birçokları hayırlı olsun için arıyorlar. Birçokları talepleri oluyor. Onu iletmek için arıyorlar. Mesela sahadayken telefona e, bakamıyoruz. Çünkü e, nezaketsizlik olur diye düşünüyorum zaten.
Evet.
Sahada insanlarımıza bir taraftan konuşurken bir taraftan telefona bakmak e, ben doğru bulmuyorum. E, Ama şunu yapıyorum. E, Bir arabayla bir yere giderken ilk işim oradaki cevapsız aramalara bakıyorum. Dönüş yapıyorum. Akşam olduğu zaman dönüş yapıyorum. Ben vatandaşlarımıza kısaca şunu söylüyorum. O an bana ulaşamamış olsalar bile ben cevapsız aramalara her halükarda dönüyorum. Bunu şimdi değil, mesleğimden dolayı da beni bu şekilde tanıdıklarını düşünüyorum. Avukat olarak da beni ister kayıtlı olsun telefon numaramda, isterse kayıtlı olmasın, kim aramışsa benim telefonumu o an dönememişsem, cevapsız aramayı görmüşsem kesin dönüş yapmışımdır. Dolayısıyla herhalde ben bunu, burada şunu da görüyorum. Benimle ilgili böyle bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü ben sahada bu özellikle Elbistan, Afşin, Ekinözü'ne Nurhak'taki daha çok o bölgede e, işimiz gereği haşır neşir olduğumuz için insanlarımızla e, ve de e, siyasette yaparken daha çok o bölgede yoğun olduğumuz için e, bir kere oradaki insanlarımız e, şunu ben görüyorum. Allah razı olsun. E, sahada gezerken şu kelime bizi çok e, duygulandırıyor ve sorumluluğumuzun da e, ne kadar e, önemli olduğunu, yükümüzün ne kadar ağır olduğunu hissettiriyor. Yani e, Mevlüt Kurt bizden birisi. Biz istediğimiz zaman ona ulaşırız. Çünkü biz bu zamana kadar avukatlık da yaparken, siyaset de yaparken bürosuna gittiğimiz zaman Mevlüt Kurt'u bulduk. Telefonla aradığımız zaman da biz ona ulaştık. Eğer ki o an ulaşamadıysak da bize dönüş yaptı şeklinde. Ben bu enerji, şey, sinerjiyi görüyorum vatandaşımızda. Birçokları bunu zaten dile getiriyor. Ben bunun sahada da artık Maraş kamuoyunda da hissedildiğini düşünüyorum.